Dın, dın, dın. Dın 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 dın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tekrardan kutu açacağız. Birazcık oyun oynayacağız. Ama ilk önce bir oyun oyunumuzu oynayalım, hadi bakalım. Bugün güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Hadi bakalım. Bugün arkadaşlar kutu açacağım. Demin de video attım İbrahim'le. Şimdi eve geçtik. Evde video atıyoruz şimdi. Evdeyim yani. Evdeyiz. Vallahi arkadaşlar kendi evinden başka güzel yok ya. Eve girdik bir ferahladık resmen ya. Kendi evini yaşa, mutlu ol cidden yani ya. Ev ne olsun diyene bakma yani resmen onu o anlamında. Arkadaşlar ben burada orada düştüm. Çok kötü kolumu falan yani kötü oldu. Elim falan kötü oldu. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Bir alalım yani lütfen arkadaşlar. Bisiklet sürerken fren tutma yani fren tuttu da bastım bastım olmadı. İkisini de bassaydım belki durardı. Hiçbir şey olmaz bana. Ama ne yapalım, kısmetmiş. Hadi. Yani neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Neyse. Neyse. Simo, Simo, Simo. Simo. Simo, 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 Simo. Koca Muslera. Eğer bu maçı kazanırsak arkadaşlar hemen yani video o kadar olacak yani, o kadar diyorum. O kadar güzel diyorum. Ya. Hadi artık ya. Uzatmalar olsun. Yes, uzatmalar. Hadi, hadi, hadi beyler, hadi. Hadi.
Sinirlendirme beni. Hadi. Ya gol olabilir ya. Ya da ucunda dururdu burada. Ucunda, evet, ucunda dururdu. Şuraya kadar geldi top. Şuraya geldik. Bak geldi. Hayır. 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 Top aldık. Top aldık. Dur. Gidiyoruz. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo gider. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Fake yapıyor. Çalım atıyor. Çalım. Ve adama Cristiano Ronaldo'ya kayıyorlar. Ondan sonra tekrar Messi, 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 Messi. Messi atıyor ve gol oluyor. Giggs ve Simo, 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 Simo.
Şimdi araba.
Arkadaşlar geldik, bir babaannem birisini arattırdı bana. Tamam dedim, ben de aradım. Arkadaşlar o zaman hadi bakalım. Bastım, gözümü kapattım. Bastım, bastım. Karakter çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Açtım gözümü. Aa, karakter çıkıyor. Karakter çıkmıyor ki. Temiz ki. Ye ye ye. Arkadaşlar ben basıp kaçıyorum. Hadi benden bay bay. Arkadaşlar ne çıktı, bir şey görüyorum orada. Ne çıktı bakıyorum. Piper! Piper! Piper Show! Piper, Piper! Piper rengimiz. Karakterimiz sayısı 44 oluyor. Oh, arkadaşlar. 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 Piper rengimiz. Piper rengimiz. Nerede, çekebilir misin? Arkadaşlar kardeşim Geldi.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Sen gidebilir misin?
Ne yapacağım?
Git hadi, video çekiyorum.
Ben de dur.
Arkadaşlar kardeşim hadi gidebilir misin? Bir dakika. Arkadaşlar kardeşimi yavaş sakin getirdim ve Piper rengimiz ya. Aga bay be. Piper rengimizle uzun zamandır görüşemiyorduk.
Arkadaşlar şu şeyi de, şu üst kupa yanındaki kupayı da alacağım. O aşağıdaki 45'liği de alacağım. Ondan sonra 50'deki 50'de var galiba. 50'de var. Varsa alacağım onu da. Ve tam size 3 kutu yapacağım. 3 kutu. Arkadaşlar bir kutunun tam. 2 kutu tam sakin yani. Onda bir şey yok da. Ama 3 kutu ne ya? 3 tane mega kutu. Tek şart. Arkadaşlar karakteri yine çıkarttığımız için yani kötü oynuyorlar. O yüzden rahat rahat adamları vurabiliyoruz. Bye bye. Öldürdüm onları. Şunu güzel vurdum. Güzel vurdum. Güzel. Bu gitar bana. Gidiyorum gidiyorum. Pot. Gidiyorum gidiyorum. Pot. Gidiyorum gidiyorum pot. Gidiyorum gidiyorum. Şuraya atlarım. Ve ben de bunu öldürürüm. Hadi bay bay. Tamam. Sıkıntı yok. Ve Piper rengimiz Poco'yu öldürüyor. Koşar düşünsenize geri çıkıyormuş bir de. Arkadaşlar geldi. Hadi bakalım öldürdük arkadaşlar. Kazandık. İlk maçımızı kazandık ve 35 oluyor. 35. Arkadaşlar ben bir 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar 7 maç eğer tam 10 kupa alırsam bitiyor. Ya da 8 maç. Dur gitme gitme dur. Öldürmem lazım seni. Öldürmem lazım seni. Yoksa ben intikam. Ya! Hayır. Lan kontrol alamıyorum ki, bir dakika. Arkadaşlar uzun zamandır Piper oynamadığım için şey olmuş. Kötü oynuyorum birazcık. Şuralar çok şey, burası önem veriyorum. Ya arkadaşlar ya. Bilmiyordum orada olduğunu. Sıktım sıktım ama bir şey olmadı ki arkadaşlar. Şimdi 41 oldu yani. Şimdi hesabı 70, evet. 70 oldu. Neden arkadaşlar? Çünkü ben yanlış hesaplamışım. 80'miş o. O yüzden. Pot. Pot. Trick shot. Trick shot. Ve Jesse. Küçük. Ha, seni bir uğurlayalım. Sen pazara git. Pazardan birazcık şey al. Şeftali al. Colt adamım. Colt adamım. Sen ne al biliyor musun? Pazardan. Yok, marketten bir tane çikolata al. Keyfin yerine gider. Şunu alalım. Bakalım diğer adamlar buradaymış. Tam diyecektim ki nerede adamlar? Buradaymış dedikler de biz buradayız. Sen neredesin dediler. Ben de buradayım dedim. Hadi vuruyorum arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum. Bir oynuyorum değil mi arkadaşlar? Beğeniyorsunuz yani benim adamı. Arkadaşlar burada şey videosu gelmek istiyor musunuz? Yani gelsin mi? Ne diyeyim, Roblox ya da PUBG ya da en sevdiğiniz oyun ne? Ben ona göre videolar açacağım. Hadi bay bay. Ben uçtum. Uçtum çek. Uçtum bek. Hadi bakalım çek. Lan oraya gider zannettim. Hayır, peşimden gitme. Çek çek çek. Mekime çek. Çek. Mak. Gel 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 gel. Güzel. Gel vs. Gel vs. Al lan sana. Al. Al. Lan. Hapse düştü. Nerede arkadaşlar bu? <laughs> Arkadaşlar korktu benden. Şey oldu. 51. Şimdi 5 50 kaldı. 50 kere daha kazanırsak olacak ama onu başka bir videoda çekeceğim. Yani artık Brawl Stars cidden çok oynamaya başlayacağım. Yeni çıkan karakterlerle tabii ki. Piper rengimiz. Cik cik bengimiz. Hadi bakalım robotumuz geldi yine haber etmeye.
5 5 hoş 5 7 hoş 5. Bir vurdum. Aklı şaştı. Bir vurdum. Burnu karıştı. Bir bomba attım. Öldü. 8 bit. 8 bit. Eskimizin karakteri. Eskimizin karakteri. Eskimizin karakteri. Öldüm. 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 8. Ya 7 ya. Çok yaklaştım. 8 olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar şunu bir alalım ve videoyu bitireceğim. Şunu bir alalım, videoyu bitireceğim. 13 dakika mı? Oo, hayır ya. Arkadaşlar bu son maçımız, tamam mı? O zaman ondan sonra bitireceğiz videoyu. Kapatacağız. Üzgünüm. Ondan sonra tekrardan ne yapacağız? Biz adamın dibiyiz. O zaman arkadaşlar şu maçı alalım. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu son maç tam ya. Diyecektim iki maç olsun. Arkadaşlar bu Piper'da sakın yakına yaklaşıp vurmayın kutular. Bak vurulmuyor. Vurulmuyor ya. Resmen vurulmuyor. Adamı vurmaya çalışıyor, vuramıyor ya. Bu ne ya? Hadi önüne gider. Bum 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 bum. Poco bana nimet durduracaksın. Ama ölerek. Bana nimet durduracaksın ya. 8 kupa kazandım. Kaç etti bilmem ki. 16.000 kupayım. 16.000. Oha. Aa doğru lan. 16.000. 166. Arkadaşlar. Arkadaşım, kuzenim oyun oynuyor. Arkadaşlar ben burada videomu bitiriyorum. Bye.